Zeynep bu senin eşin.
O artık benim hiçbir şeyim değil.
Yo, yanlış anlama. İkinizin arasındaki mesele sizi ilgilendirir, beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren konu şu. Biz bu adama ne kadar güvenebiliriz? Bu adam bizi yarı yolda bırakıp satar mı, satmaz mı?
Ne gerekiyorsa onu yapacak. Kadir, bize biraz müsaade edebilir misin?
Eyvallah.
Sağ ol.
Hayırdır? Ne oluyor içeride?
Müdürüm, bu hayattaki en tehlikeli şey ne biliyor musun?
Ne?
Kızgın bir kadın.
Veli Cevher benden böyle bir tokatla aldı aileni. Seni bekledik. Gelip yardım edersin diye seni bekledik biz. Sen ne yaptın? Kaçtın.
Zeynep yeter.
Yetmez. Sana yetmez. Sen biliyorsun bu Veli Cevher'in nasıl bir adam olduğunu. Sen bizi bırakıp kaçtın diye senden nefret ediyorum Galip.
Görebiliyorum nefret ettiğini. Gözlerine bakınca anlaşılıyor zaten.
İyi.
Ben yaptığım her şeyin farkındayım. Bunları telafi etmeye geldim Zeynep. Sen bu polisi, Kadir'i tanıyor musun?
Evet tanıyorum.
Yani öyle bir tanışıklık mı sadece?
Değil. Öyle bir tanışıklık değil. Yetimhanede birlikte büyüdük biz. Sevgiliydik.
Beni sevmediğini biliyordum. Ama ben sanmıştım ki sen aşkın ne demek olduğunu bilmiyorsun. Aslında biliyor musun?
Senin saçmalıklarına uğraşamam Galip.
Bir kere Zeynep. Bunca yıldır bir kere bu adama baktığın gibi bakmadın bana.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Sen neyin hesabını soruyorsun benden?
Beni sevmese neden benimle birlikte olsun ki diyordum kendi kendime. Bana bakışların hep boştu. Ben senin beni seveceğin günü bekledim Zeynep.
Kumar oynadın. Beni aldattın, hem de defalarca aldattın beni. Yetmedi, dünyanın en pislik herifinin geldin hayatımızın içine soktun. Böyle mi bekledin? Sana güvendim ben be. Her seferinde güvendim, sen her seferinde arkamdan bir oyun çevirdin. Bıktım ben, bıktım. Bıktım senin yalanlarından. Boşanmak istedim, kızını alırım dedin. Nerede kızım? Aylin nerede? Benim canımı yakmak için kullandığın Aylin şu an nerede?
Ben bunun böyle olacağını düşünmedim Zeynep. Bunun da bedelini ödüyorum.
Sen bedel ödediğini mi zannediyorsun? Gerçekten mi? Ben anlatayım mı sana ne bedel ödediğimi? Doğru. Senin o gördüğün gözümdeki boşluk var ya. Kadir'in boşluğuydu, evet. Onun yokluğuydu. Onu kaybetmekten korktuğum için gittim ben. Bir gün babam gibi o da gider diye korktum. Benim kızım babasız büyümesin diye, anladın mı? Korktum ya, korktum. Ama artık korku falan yok. Korku, morku hiçbir şey kalmadı bende. Bundan sonra hiçbir yere kaçmak yok. Şimdi gidip o adamdan kızımızı alacağız.
Alalım Zeynep, alalım da sen bu adamı tanımıyorsun. Veli'yi tanımıyorsun.
Ben tanıyorum Veli'yi kardeş. Ben Veli'yi tanıyorum. Eğer dediklerimi yaparsan kızını aileni alırsın. Ama dediklerimi yok yapmayacağım, seni dinlemeyeceğim diyorsan da hiçbir şey alamazsın. Bu kadar basit.
Ne yapmamı istiyorsun?
Şimdi bir oyun kuracağız. Bu oyunu da birlikte yapacağız. Anlaşıldı mı? Ama herhangi biriniz bu oyunu bozacak bir hata yaparsa oyun patlar.
Nasıl bir oyun bu?
Sana anlatacağım. Hepsini kılçıksız, tertemiz bir şekilde anlatacağım.
Galip geldi. Sonuna geldik artık. Bugün harekete geçiyoruz.
Takip ediyor musun Galip'i?
Hayır.
Niye? Adam bir kere sattı seni. Ya yine satarsa?
Satmayacak.
Galip'e mi güveniyorsun?
Galip'e güvenmiyorum. Zeynep'e güveniyorum. O tarafını seçti. O beni seçti.
Ben tercihimi yaptım. Kadir'e güveniyorum.
Sen kardeş.
Ya bu oyun bozulursa o zaman ne yapacağız?
Ben bu oyunun sonunda ölüm yok demiyorum. Ama hatasız ilerlersek kimse ölmeyecek diyorum.
Şu işten alnımızın akıyla bir çıksak dişimi kıracağım.
Şimdi burada ver kararını. Var mısın?
Varım.
Güzel. Eyvallah. O zaman başlıyoruz. Zeynep. Sen bundan sonra bu telefonla benimle irtibata geçiyorsun. Başka bir hat kesinlikle kullanmıyorsun. Üçümüzün içerisinde bir tek karnından konuşan sen varsın. Oyunu bozma dayı.
Anlattıklarından başka hiçbir şey yapmayacağım.
Eyvallah. O zaman Zeynep'i ben evine götürüyorum. Sen de 20 dakika sonra taksiyle oraya geliyorsun. Ne olacaksa bugün olacak artık. Haydi. Seni biraz daha dağıtayım ister misin?
En son sen de almıştın. Şimdi niye bana bunu yapıyorsun?
Hatırlatmak için. Biz bir zamanlar çok güzeldik.
Doğru. Çok güzeldik.
İşte o güzel zamanları hatırlatmak için. Zaten ondan sonra ister istemez dağılacaksın.
Değdi saçlarıma bahar günleri, Nazende sevgilim yadıma düştü. Sevenin bahtına bir güzel düşer.
Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün.
Sana anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki.
Seve seve dinlerim hepsini. Ama yeter ki bugün kötü bir şey olmasın.
Ailenle tanışmanı o kadar çok istiyorum ki. O kadar güzeldir ki merhameti. Bütün çocuklar gibi onun da merhameti, sevgisi bütün yaraları iyileştirir.
Aylin'le tanışacağız. Sen tekrar kızına kavuşacaksın. Tekrar sarılacaksın. Bugünler bitecek. Yüzün gülecek tekrar. Toparlayacaksın. Sana söz veriyorum.
Biliyorum.
Sevdin mi yeni oyuncaklarını? Ne oldu? Beğenmedin mi?
Sevdiğimi söylersen beni bırakmazsın değil mi?
O bugün olacaklara bağlı. Annenle baban dediklerimi harfiyen yaparlarsa gidersin. Yapmazsa kalırsın. Ya da sen de.
Kızımızı alacağım Zeynep. Bedeli ne olursa olsun bunu yapacağım.
Dikkat et. Kızımızın sadece anneye değil bir babaya da ihtiyacı var, unutma.
Keşke iyi bir baba, iyi bir eş olabilseydim. Keşke beni sevseydin.
Kadir, Galip evden çıktı.
Görüyorum.
Kadir.
Zeynep, bak biz bir oyun kurduk ve bu oyunu biz kazanacağız. Kimseye bir şey olmayacak, merak etme.
Tamam.
Güzel.
Gel.
Beni çağırmışsınız müdürüm.
Evet, evet gel.
İnşallah bir kusurumuz olmamıştır.
Yok be oğlum, ne kusurun olacak. Herkese sevdirmişsin kendini.
Sağ olsunlar müdürüm. Benim ekstra bir şey yaptığım yok, neysem oyum.
Nasıl gidiyor Veli'yle?
Yani güzel, gayet iyi.
İyi, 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 iyi. Şimdi ben seni başka bir şey için çağırdım. İstihbarattan bize bir şey geldi. Bizim şubede uyuşturucu işine bulaşmış birisi varmış.
Yani inşallah bu mevzu bana dönmez müdürüm.
Yok be oğlum, niye dönsün? Biz seni biliyoruz. Hakkında gerekli istihbarat yapıldı. Ayrıca bu teşkilatta en iyi çalışanlar arasında yetimhanede büyümüş bir sürü çocuğumuz var.
Ha, yetimhane işe yarıyor yani.
Yarıyor tabii, yaramaz olur mu? Asıl mesele şu. Bizim içimizdeki bu adamı sen bulacaksın.
<clears throat> Müdürüm.
İtiraz yok. Kim bizim teşkilatımızı lekelemişse hesabını tek tek verecek. Bu adamı da sen bulacaksın. Bulduğun her şeyi de benimle paylaşacaksın. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne müdürüm.
Var mı kıllandığın, şüphelendiğin biri?
Hayırdır, neden bakıyorsun kronometreye?
Ben gece kafayı böyle yastığa götürürken günün muhakemesini yapıyorum. Hani esnafın Z raporu gibi bir şey. Bütün günü döndürüyorum kafada.
Ha. Yok müdürüm, olsaydı zaten paylaşırdım sizinle.
Tamam, tamam. Hadi vazifenin başına.
Geliyorum.
Anahtar sende mi?
Ben de evet.
Bana sormadan alma.
Ne kızıyorsun ya? Telefonumu arabada unutmuşum, onu aldım.
Bana sormadan alma.
Tamam komiserim, al.
Gel.
Müdürüm. Malum bunu başka birisine veremiyorum. Şunu bir analiz ettirir misiniz?
Nereden çıktı bu?
Müdürüm şimdilik başka bir şey sormazsanız mutlu olurum ben. Yani çıkarsa zaten söylerim ama karavan olma ihtimali de çok yüksek. O yüzden başka bir şey sormazsanız sevinirim.
İyi tamam, sormayalım bakalım.
Şahsi arabanızı da alabilir miyim?
Sebep?
Vazife için.
Allah Allah. İyi tamam. Al bakalım. Bana bak, arabayı tek parça getir.
Geldi, bekleyin.
Geldim tabii. Ben bir söz verdim mi tutarım.
Sorun yok. Teslimatı aldım.
Teslimat yapılmayınca ne oluyor?
Görmek ister misin?
Görelim bakalım.
Gel benimle. Bizde çalışan kuryelerden ipotek alıyoruz.
Kat karşılığı öyle mi?
Yok. Hayat karşılığı. İpotek kuryelerin aileleri. Teslimatta sorun çıkarsa ipoteğe el koyuyoruz. Ama senin teslimatta sorun çıkmadı. Yani ipoteğe el koymuyoruz. Bu kronometre o yüzden çok önemli. 12 saat içinde teslimat gerçekleşmezse ipoteğe el konulur. Yani ailen yok olur.
Yok, yok. Benim ailem yok olmayacak. Ben zamanında teslimat yapacağım.
O zaman sorun yok.
Müdürüm sen beni nasıl bir işin içine soktun?